Ne düşünüyorsun anne?
Ha, koca karı halleri işte. Öyle düşünüyorum.
Ali mi?
Çok göresim geldi, çok merak ediyorum. Ben sebep oldum, hep benim suçum.
Benim şu an hayatta olmama da sen sebep oldun anne. Olan oldu, biten bitti. Ne olur üzme artık kendini.
Benim oğlum.
Sen de onun annesisin. O da seni görmek istiyordur da çekiniyordur, gelemiyordur yanına.
Öyle midir lan?
Öyledir. Öyledir anne. Öyledir.
Osman! Geliyorum. Günaydın Mete abi. Günaydın Mete abi. Günaydın Mete abi. Günaydın Mete abi.
Günaydın.
Sen gelmiyor musun Mete abi? Gelmiyor, gelmiyor. Bugün yürüyeceğiz.
Oh, iyi dersler. Hadi.
Ee, şey anne, e, siz bana daha önce yani birkaç kere şey demiştiniz. Hani benim şirketlerimden birinde avukat olarak hatırladınız mı?
Hatırlamaz olur muyum?
Ee, ben düşündüm yani Berin'le de konuştuk. Eğer hala aynı fikirdeyseniz ben kabul etmek istiyorum.
Nihayet. Nihayet çok sevindim Hakan'cığım. Çok sevindim. Bu benim için de çok iyi olacak. Yani yanımda güvendiğim birinin olması beni nasıl rahatlatacak? Ben hemen bugün ilgilenirim. Sen sanırım birkaç güne işe başlayabilirsin.
Sağ olun.
Hadi hayırlı olsun.
Ha tabii ya. Yan yana durmak lazım gari. Birlikten kuvvet doğar. Oh, benim de içim rahatlayıverdi.
Hayırlı olsun enişte. Artık ailemizin avukatısın ona göre.
Aa, senin sesin çıkıyor muydu?
Çok geç yattım be abla. Afyonum patlamadı da. Bak şimdi provaya gideceğim. Anne istiyorsan seni de bırakayım atölyeye.
Beni de bırakıver orada.
Hayırdır anne? Sen nereye sabah sabah?
Ben Ali'yi görüvereceğim biraz.
Babam eve döndü mü?
Döndü.
E anne sen gidersen Mustafa'ya kim bakacak?
Onu da mı götüreceğim?
Hakan'la biz buradayız. Vaktimiz var. Babaannem dönene kadar ben bakarım.
Allah senden razı olsun Berrin'im.
Anne, ben atölyeye gidiyorum.
Tamam gidiversen. Sonra görüşürüz seninle. Evde yok herhalde.
E sen şimdi dön sonra gene gelirsin anne.
Ha. Öyle yapalım. Ali. Fırına. Oğlum.
Anne. Anne. Anne seni istemediğinden değil. O da yaralı anne. Üzme kendini anne. Üzme. Anne.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.